Bir dakika, sonra bir tane video çekmiştim. Melon Pumpkin'e bir çizik ve sonra Pumpkin büyür ve Melon'u afiyetle yer. Şimdi o videonun ikinci bölümünü çekeceğim. İyi seyirler. Of ya, geçen bölümde Melon'u yediğime pişman oldum. Melon benim ciğerimi söktü. Gördün değil mi? Gördün değil mi? Ciğerim patladı, gördün değil mi? Beni yemenin bir liraymış, gördün değil mi? Merak etme, ben senin nasıl yiyeceğimi biliyorum. Nasıl? Dur bekle, sen bekle. İlk önce bunu yapacağım. Aa! En sessiz melon. Ne en sessiz ya? Lan! Ben de patlayacağım. Kaçın. Aa! Aa! Ananı, ben de öleceğim. Uaa! Ayağımın kemiği kırıldı. Melon patladı, hayatını kaybetti. İyi iyi canım melonum. Aa! Ayağım büküldü. Ses ne ya? Tuvalet ses. Aa! Aa! Kıvama bak, kıvama bak. Demek beni cayır cayır yakıp yiyecektin ha? Canım ya. Geçen yemiştim, sinirim. Aa! Beynim yaraldı. Senin yüzünden oldu bu da. Aa! Ben bir şey yapmadım, pardon. Göte bak ya. Ayaksız. Bu suratına morarmış mı oğlum? Moruk. Sensin o moruk. He, ben mi? Al o zaman. Aa! Aa! Aa, ben de yanıyorum. Aa! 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 Aa!
Ne oldu lan tavuk siz? Kulağıma bak kulağıma. Seni tavana asacağım birazdan. Ciğerim yandı zaten senin yüzünden. Şunu söndüre artık tavana asalım bunu. Şimdi ne yapacağız? Avucumuzun içine alacağız. İlk önce şuraya bir tane kutu. Freze. Tamam. Şimdi seni şöyle balık gibi tutalım. Tamam. Ondan sonra seni şöyle bağlayalım. Tamamdır. İşte böyle yapacağım. Herkesi böyle... Ah! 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 Melonun gücü. Melonun gücü değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Aa, senin şunu saplarım melonun gücü neymiş göreceğiz. Bebek işiymiş. Bebek işi. Al. Senden uzak duracağım. Her zaman yanıyorum. Cin mi var senin içinde artık anlamadım. Neyse seni silip mezara koyalım. Yeni melon koyalım buraya. Yeni melon da benim. Ne alaka var? Ne alaka ki? Neyse. Hiç konuşma. Direkt seni kemik edelim. Ama adam hiç bağırmadı. Hiç korkak olmayan bir adammış. Vay be. Ben de korkak olmak istemezdim. Hadi hadi hadi. Daha işimiz çok var. Daha işimiz çok var. Sen de. Sen şöyle balık gibi tutalım ilk önce. Tamam. Şimdi şöyle tavana asalım. Cayır cayır. Yemin ederim cayır cayırsın sen ya. Cayır. Gidip bazılarını da böyle. Gidip bazılarını da böyle yapayım. <laughs> Gidemiyorsun.
Ya arkadaş giremeyeceğim. Her yerde yanıyorum ya. Aha, yapıl var. Sonra benim Apple'ın arkasını şöyle yakayım. Çakmakla. Çakmak atacağım, merak etme. Merak etme, çakmak. Şöyle yavaş yavaş yaklasak. Çakmağımızı eline alalım. Çakmak nerede ya? Heh. Sesi duymadı değil mi? Merak etme, acımayacak. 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 Acımayacak diyorsam götün de patlamayacak. <laughs> Cayır cayır. Aa, dur, şu çakmağı yakmayı da unutmuştum. Korse seni. Ağzından da şöyle saniye batıralım. Tamamdır. Bu ne ya? Küflenmiş oldu bu. Tamam tamam. Küflendi. Daha çok küflendi. Heh. Turuncu yine batırmışsın bir de normalleşti o yüzden. Az önce sana demedim. Yanıyor he, çiğ köfte. Seni gidi çiğ köfte seni. Anladın mı?
Ama şöyle yap. Böyle de daha rahat gel. Tamam de. Hayır, tabletim döküldü. Nasıl?
Güzel.
Babam seninki arkadaşlar.
Aman. Aman Keltoş, senin artık yaprağa ihtiyacın yok. Çünkü sen artık bir kemiksin. O zaman yapacağız. Sen artık bir kemiksin, kemik. İnsan, ah, yana yana bıktım artık.
Yana yana bir hale oldum ya. Git. Ben şu çocuğa bakacağım sadece. O benim oğlum.
Monday, Tuesday.
Bebeğim neredesin? Bebişim. Oha bebişim buradan sallanıyor. Öpeyim mi? <laughs> Şimdi seni deneyler yapacağız. Deneyler. Ne deneyi ya? Ben şöyle eğileyim de. Hemen şöyle eğileyim. Eğildim. Neden eğildim ki ben ya? Şimdi sana deneyler yapacağız. Kemik zombisi. Dırıt. Ciğer söküldü. Ciğer söküldü. Yes. Ses ol. Film çekiyor. Aa. Aha sana et. Yeme cacık. Beni yeme. Şimdi yersen o kemiğe dönüşüyor. Ha ha ha. Onu yediği için kemik oldu. Düt. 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 Herkes yiyor, tamam mı? Beni ne yemeye çalışıyor? <laughs> Bırak beni. Bak bir yemek daha. Hayır. Büyük aşkım diyor. Do, do, do. Şimdi Allah. Bütün herkese böyle ye, tamam mı? Seni çözmüyorum çünkü sen beni abur cubur gibi yutarsın. Ye bakayım bunda.
Ben geldim lan, niye baktın gelmiyorsun?
Demek herkesi yem etmeye çalışıyorsun ha? Şimdi ben de onun tam tersini yapmaz mıyım? Şöyle boyuna çok da ağır silahmış ha.
Aa! Sesini kes. Aa! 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 Şimdi afiyetle ye. Aa! Aa! Ama bedelini ödeteceğim sana Apple. Bedel ağır ödeyeceksin iPhone. Al sana bacaksız. Bacaksız da kılsız ya. O iyi ne demişler? Kızları sevebilir demişler. Kemik adam oldu. Şimdi sıra senin yapmaya geldi. Böyle kalacağım yok. İlk önce seni kafana su tabancayı doğurt. Su tabancayı doğurtarak sıkacağız. Du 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 du. Aha la sıkacağız. Dırı dı dı. Dı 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 dın dın dı dı yay yay dı yay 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 yay. Git git git. Seni nereden sıkarsak bayılırsın? Tabii ki de kellenden. Tabii bayıldım. Tamamdır. Oh! Ya öf ya. Fırladım yanlışlıkla. Tabancayı. Seni sana sonra iyilik iğnesi batıralım. Ha, Apple beni... Apple beni kurtarmaya mı geldi? Evet. Nasıl kurtaracaksın? Şöyle kurtaracağım. İpini keselim. Yeah. Herkese de böyle yapalım. Tamam. Herkes baksana geberimiz. İlk önce şöyle sana. Bu kimdi ya? Bu Pumpkin. Dur. Bu şey çiçek miydi ya? Hemen. İhtimal. Evet. Çiçek. Son bir kişi kaldı. Onu da iyileştirelim. Tut. Acil durum bombası mı? Aa, ben bu bombayı biliyorum. Gençler kaçın.
Ama ben de Mr. Koçani. Hadi hoşçakalın.